Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere daha önce anlatmış olduğum ve birçoğunuzun anladığı ve birçoğunuzun anlamış anlamadığı bir uygulamadan bahsedeceğim. Tamamıyla ücretsizdir. Benden linkini isteyen birçok arkadaş vardı. Linkini <clears throat> biliyorsunuz ki vermedim. Çünkü <clears throat> bu kadar da kolaycı olmayın arkadaşlar. Google Play'e bakın, gösteriyorum size ki linkini istemeyin diye. Google Play'e indir, hatta e, App Store'lardan vesairelerde indirmenize de gerek yok. Uygulamayı boş, uygulamayı niye boşu boşuna indiriyorsunuz ki arkadaşlar? <clears throat> Google Play'e e, ya da Google'a yazın arkadaşlar Score Express diye, karşınıza ilk, ilk çıkacak olan Score Express'e basın. Bakın bu videoyu e, gerçekten çok ve çok önemseyin. Bu videoyu canlı bahis ilgilenen arkadaşlar es geçmesin. Tekrar ediyorum. Bu uygulama <clears throat> size başarınıza başarı katacağınız ve sizlere gerçekten bilinçli bahis almanız konusunda yardımcı olacağınız bir uygulama. Tekrar ediyorum. Burada don't var mesela, bak buradan da uygulamayı indirebilirsiniz. Bana soran arkadaşlar var ya, nasıl ilgilendir işte indireceğiz diye. Buradan direkt yani indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu uygulama benim kanalımın herhangi bir sponsorluğu adı üstünde değil. Buradan size herhangi bir siteye yönlendirdikleri zaman benim herhangi bir şekilde sorumluluğum yok arkadaşlar. Bunu sizlere ilk başta söylemek istedim. Çünkü benim bu siteyle herhangi bir şekilde pazarlığım ya da herhangi bir şekilde reklam bilmem ne cartım curtum yok. Bunu sizlere tamamıyla iyi niyetimden ve sizlere bilinçli bahis almanız konusunda yardımcı olabilmek amacıyla bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi burada sizin e, canlı bahisle ilgilenen arkadaşlar işte özellikle burada bir sürü maçlar var. Hangi maçı oynamak istiyorsunuz? Hangi maçlara göre değer verebilirsiniz? Hangi maçlara göre e, işte bahis alınabilir vesaire vesaire. Şimdi şöyle kafama göre bakayım. İlk yarısı bir sıfır biten şu maçımıza bir bakalım. <clears throat> Ve buradaki istatistiklere göre bir gol alınır mı alınmaz mı onu sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi istatistikler bakın bu arada e, bu karşılaşmada mesela buradan da izleyebilirsiniz. Ben buradan oynamış olduğum e, rakamları kesinlikle ve kesinlikle bunu oynuyorum. Çünkü buradan bakıyorum, hem zevkli oluyor arkadaşlar hem de gayet e, verimli oluyor benim açımdan. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Neden diye sorarsanız kesinlikle ve kesinlikle uygulamayı buradan e, izlerken hem zevk alıyorum hem de hoşuma gidiyor açık konuşmak gerekirse. Şimdi burada istatistiklere ben açtım arkadaşlar. İstatistiklerde toplam top tutma olasılığını görmüş oldunuz. Yani ev sahibi yüzde elli beşte üstünlük sağlamış ve deplasman bir sıfır önde olmasına rağmen yüzde kırk beş bir e, topla oynama yüzdesi var. Burada en önemli e, şeylerden bir tanesi saldırılar. Yani saldırılar nasıl olur? Kaleye yönelik orta sahadan sonra ileriye doğru yönelmen şey, pozisyonlara saldırılar diye geçer. yüzde yetmiş görmüş olduğunuz gibi ev sahibinin bir üstünlüğü var ve yüzde yirmi üçe deplasmanın bir üstünlüğü var. Şimdi burada en önemli, bakın tekrar ediyorum, en önemli altını çizerek en önemli olan burada hedefe yönelik şutlar. Hedefe yönelik şutlar nasıl oluyor arkadaşlar? Kaleciyle temas eden, kalenin mesela direklerinin içerisinde direğe çarpan, işte kalenin tuttuğu, işte e, yani kaleye temas eden şutlara hedefe yönelik şutlar diyor. Görmüş olduğunuz gibi ev sahibi e, yani iki öyle hedefe yönelik şutlar var. Deplasmanında iki hedefe şutları var ve bir tane de golü var. Yani burada görmüş olduğunuz gibi dört tane hedefe yönelik şutlar var. Yani burada iki buçuk üst alınır mı? Biraz e, düşündürücü ama bence bir buçuk üstü alınabilir. E, bizim oynamış olduğumuz kanallardan ekstradan ise deplasmanın sıfır beş üstü burada bence mantıklı olabilir. Hedef atışları nasıl oluyor? Hedef atışları arkadaşlar hedefe yönelik şutlarla alakası olmayan. Mesela korner atar. Adam korner kullanır. Kornerden kafası kafa vuruşuyla dışarı gider ya da ayak vuruşuyla dışarı gider. Kaleye herhangi bir bağlantısı olmayan şutlara hedef atışları denir. Görmüş olduğunuz gibi hedef atışları dört ile e, deplasman üstte ve görmüş olduğunuz gibi e, bir tane de ev sahibinin var. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olan bahislerde de e, deplasmandan da bir gol beklenebilir. Neden diye sorarsınız. Çünkü böyle şaşırtıcı olan maçlarda her ne kadar da ev sahibi üstünlük de sağlamış olsa hedef atışları ve hedefe yönelik şutları gayet deplasmanın iyi. Yani bu maçta her şey olabilir. Bloke edilmiş şutlar ise, bloke atışları ise görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kalecinin tutmuş olduğu bir e, deplasmana, yani ev sahibinin atmış olduğu bir top var. Yani burada biz burada neye görüyoruz? Demek ki kale bulan gerçekten tehlikeli. Bakın bloke edilen şutlar tehlikeli demektir. Onu da söylemiş olayım. Kalecinin temasıyla gol pozisyonu içerisinde olan şutlara hedefe ya bloke edilmiş atış denir. Serbest vuruşlar da bizim için çok önemlidir. Çünkü neden? Maçın ne kadar hızlı gidip gitmediğini burada serbest vuruşlardan e, kendimizce düşünebiliriz arkadaşlar. Özellikle ve özellikle maçın en önemli e, pozisyonlarından biri ise köşe vuruşlarıdır. Yani köşe vuruşları her ne kadar fazla oluyorsa, mesela özellikle ben mesela canlı bahislerden alırken şu anda çok dikkat ediyorum.
Bu atıyorum otuzuncu dakikada e, bir buçuk üstü sizlere vereceğim ya da ben kendim oynayacağımı düşünelim. Ve bir buçuk üstünü oynayacaksam ya da iki buçuk üstünü oynayacaksam dakika otuz içerisinde kaç tane korner olmuş? Yani bakıyorum bazen yedi sekiz tane kornere gelen denk başlarım oluyor. Onlara ne zaman oynasam yüzde doksan, yüzde doksan beş kesinlikle ve kesinlikle kazanan ben oluyorum. Bunu da söylemiş olayım. Fauller de önemli. Kırmızı kartlar ve sarı kartlar. Sarı kartı belki önemsemeyebilirsiniz ama şöyle önemseyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir takımında yaklaşık beş tane sarı kart gören bir oyuncuları varsa ayrı ayrı burada tehlike çanları o takım için çalar arkadaşlar. Birincisi sert müdahalelerden kaçınırlar. İkincisi bakın en önemlisi ikincisi herhangi bir pozisyon içerisinde kendini riske atacak bir pozisyona girmez. Yani karşı takımın da gol bulma yüzdesini yüzdesini arttırır. Özellikle e, sarı kartlar. Ya bakın bu çok ve çok önemli. Buradan e, alabilirsiniz arkadaşlar. İyi bir şekilde, mantıklı bir şekilde alabilirsiniz. Taç atışları da bizim için önemli olabilir ama bizim için en önemlisi e, demiş olduğum gibi kaleye vurulan şutlar ve özellikle ve özellikle sarı kart ve köşe vuruşları bizim için çok ve çok önemlidir arkadaşlar ve bloke edilmiş şutlar. Bunları unutmayacaksınız. Offside'e giden şutlar da şöyle söyleyeyim bence önemsiyorum. Neden diye sorarsanız arkadaşlar önemsediğim en büyük etaplardan bir tanesi offside olan e, şutlarda genel itibariyle kaleye yönelik giden şutlar olur. Çünkü offside'ı nasıl düşürür? Kale hizasına geldiği zaman offside'e düşür. İşte burada görmüş olduğunuz gibi de, deplasmanın her ne kadar geride olduğunu düşünsek de offside'ı e, yani üstünlük sağlamış durumda arkadaşlar. Bu maçta bence sıfır beş üstünden ibaret, belki bir buçuk üstü, hatta az önce iki buçuk üstü risk olabilir dedim ama iki buçuk üstü bile bence gidebilir. E, söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip ve paylaşmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları diyor, diliyorum. Bu arada kanalımı es geçmeyin. İzleyen arkadaşlar varsa bazı totoşlar izliyor ve kaçıyor. Kesinlikle emeğe saygı. Hem yorum hem de beğeni istiyorum. Kalın sağlıcakla.